yirmi üç Nisan etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen Uluslararası Karşıyaka Çocuk Şenliği yirmi iki ülkeden üç yüz altmış yedi çocuğun katıldığı kortej yürüyüşüyle başladı. Şenlik yirmi beş Nisan'da noktalanacak.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri İzmir'de erken başladı. Bu yıl yirmincisi düzenlenen Uluslararası Karşıyaka Çocuk Şenliği'ne yirmi iki ülkeden üç yüz altmış yedi çocuk katılıyor.
yirminci kez yirmi iki ülke, ee, yine beş yüzün üzerinde çocuk ve bugüne kadar da on binlerce çocuk. Ee, geleceğin yıldızları bunlar. Hepsi buradan gittiklerinde beş sene on sene sonra o toplumun gençleri ve önümüzdeki sürecin Türkiye gönüllü elçileri. Buraya gelirken büyük hüzünle gelen bu çocuklar bu ailelerden, bu insanlardan koparken, e, ağlayarak ayrılıyorlar.
Festivalin açılışı ülke gruplarıyla onlara ev sahipliği yapan ilköğretim okullarının katıldığı Milli Egemenlik Yürüyüşü'yle başladı. Diğer ülkelerden gelen çocuklar Karşıyaka Çarşısı boyunca gösteriler sergiledi. Renkli görüntülerin yaşandığı etkinliğe İzmirliler de büyük ilgi gösterdi. Konuk çocuklar bir hafta süreyle İzmirli çocukların evlerinde misafir edilecek. Karşıyaka Çocuk Şenliği yirmi beş Nisan'da son bulacak.